Şimdi İYİ Parti cenahına bakalım. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener esnaf turuna devam ediyor. Bu defa Ankara'daydı Sayın Akşener. Ee, bu kez toptancı haline gitti. İYİ Parti lideri e, bu ziyaretlerinde ısrarla siyaset konuşmayacağım dese de vatandaşlar yine Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve altılı masa yorumlarından geri durmadı.
Elmalı, Burdur o yandan geliyor.
Evet, o bölge. Evet.
Toptancı haline gitti, tek tek tezgahları dolaştı, hal hatır sordu.
Çocuklar okuyor mu?
Okuyor başkanım.
Nerede okuyorlar?
Bu iki okul, ortaokul.
Ortaokul. Ortaokuldakinin tableti var mı?
Yok.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener esnaf ziyaretlerine Ankara'da devam etti. Bu kez adres Yeni Mahalle ilçesiydi. Akşener esnaf ziyaretlerinde siyaset konuşmayacağını bir kez daha vurguladı. Ancak esnafın gündemi başkaydı.
Ben kişisel davranmıyorum.
Yok hiç o altılı masada kimse davranmayacak.
Bak ne diyorum? Ben kişisel davranmıyorum.
Davranan bedelini öder.
Bak ne diyorum? Kişisel davranmıyorum. Ben bir şey istemiyorum oğlum.
Ama
Kimi altılı masayı gündeme getirdi, kimi ise Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istediği ismi söyledi.
Mansur Başkan'ı istiyoruz. Aday olarak onu istiyoruz.
önemli değil.
İYİ Parti lideri yorum yapmaktan kaçındı. İkramları ise geri çevirmedi. Hepsinin tadına mutlaka baktı. Önce meyve yedi, ardından balık.
Severim. Demin dedim ki Adnan Beker, yarın yemek için şuradan palamut.
Bir esnaftan da şarkı dinledi.
Ne güldürdü bir kere, cehennemde cennetinden var idi.
Akşener'in sonraki durağı başkent ilçeler terminali oldu. Vatandaşa kulak verdi.
Yani yakıta yetişemiyoruz biz. Zam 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 nereye kadar gidecek? Arabanın lastiğiydi, yakıtıydı, masrafıydı, yani şoförüydü. Hepsini karşılayamıyoruz biz yani.
Murat, getirin şeyi.
İYİ Parti liderine bir de otobüs maketi hediye edildi.
Geliyor, gelmekte olan ablamız.
Çok sağ olun.
Plaka, H O sıfır sıfır altı.
E, güzellik salonları, kuaför, berber, bunlarla ilgili yeni bir biliyorsunuz düzenlemeye gidilecekti ama bu karar ertelendi. Çünkü aralarında bir konsensusa varamadılar. Yani biri salı diyor, biri çarşamba diyor, biri pazar diyor, biri cumartesi diyor. Ne olacak? Ee, bir karar alınamadı. Bakalım haberimize.
Esnaf uzlaşamadı. Ticaret Bakanlığı erteleme kararı aldı. Berber, kuaför ve güzellik salonlarının haftanın aynı günü kapalı olması kararı iki bin yirmi üç yılına kaldı.
Kuaförler salı ya da pazar günü izin yapıyordu. Ancak bakanlığın tek gün uygulaması onları mutlu etmedi. Alıştıkları düzenin bozulmasını istemeyen esnaf devam dedi.
Ve eski düzenden mutluyduk. Tekrardan eski düzene geldi. En azından iki bin yirmi üç Ocağa kadar ve biz böyle kalmasını ısrarla istiyoruz.
Berberlerse böyle düşünmüyor.
Biz oda olarak hep zaten yine söylüyoruz. Biz pazar günlerini istiyoruz. Çünkü esnafımız bu konuda bir beklentisi var.
Onlar tek gün kapatma kararını destekliyor. Böylece haksız rekabetin önüne geçileceğini düşünüyorlar.
E orada bir haksız rekabet olacak. E onu takip etmek de zor olacak. İçeride müşteri alıp almadığını. E şikayetler daha çoğalacak.